Ki aşı konusundaki düşüncelerimi biliyorsunuz. <laughs> Aşı, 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 aşı diyorum. Ya beter olun, ben ne diyeyim size yani gerçekten hani tırnak içinde beter olun, bunu mecazi anlamda söylüyorum. Yani hala kalkıp yani şuna inanabiliyorsunuz. Hadi şeyi anladım da hani üç harflilere uğradı, şunu bunu, orada bir uhrevi bir şey var.
İnanabiliyorsa evet.
İnsan gidiyor geliyor, denize düşen yılana sarılır.
Geliyor, evet.
Ama dünyayı saran bir virüs daha aşısı tam oturmamış.
Ya bu insanların hepsi gecekonduda bile, teneke evde bile bir televizyon var.
<laughs> Yani
Açıyorlar ve bütün bu haberleri izliyorlar.
hani gidin vitamin, hani bak şuna inanır insan.
Ona rağmen.
Mesela ben akıllı bir insan, hani koronaya karşı vücut metabolizman, bağışıklık sistemini güçlendirmek için D vitamini, C vitamini, K vitamini al bunları.
Aynen.
Bu böyle bir şey de değil ya.
Bunlar bilimseldir zaten yani hani vitaminler vesaire.
Bilimsel tabii, onu diyorum, hani aklın.
Alabileceği bir şey.
Bak şimdi hani en cahil insan bile artık ıspanağın içinde demir olduğun bir şey bile bizim Temel Reis'ten, hani çizgi filmden hepimizin hayatında olan bir şey.
Evet, evet.
Yani bir şeyi hiçbir şey yapamıyorsanız valla siz dizi seyretmeyin, direkt çizgi film TRT çocuk var ya, onu seyredin. <laughs> İnan o büyükler çocukları seyrettirmeyin. Anaları babaları seyretsin, bunların daha çok şey öğrenirler.
Daha çok akıllanırlar.
Çünkü o müzikte, şeyde, o çizgi filmlerde çocukları o kadar güzel eğitiyorlar, yönlendiriyorlar, bunları söyler. Bu nasıl yani cahilliğin dibi. Hadi şeyi dedim ya, anlarım hani uğradı, şunu yaptı, bunu yaptı. İnsan çaresiz kalıyor.
Yani tabii.
Ama burada koronaya, virüs buya en ütopiklerden biri benim düşünen, laboratuvarda yapıldı ve özellikle salınmıştır diyen kişiyim. Ama bunun karşısında oturmamış olsa da aşı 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 diyorum.
Ajdar da senin gibi.